Salat ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bi yevmil kıyame ve la uqsimu bin nefsil levvame. Eyahsebul insanu en len necma'a izâme. Bela kadirina ala en nüsevviye benâne. Sadakallahu azim. Aziz Müslümanlar, iki tane sure-i şerifi huzurlarınızda okumuş bulunuyoruz. Cenab-ı Allah bu sure-i şerifleri dinleyenleri amel edenleri İnşallah Kur'an okunan için şefaatçi kılacağını Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Bize yevmi cezada şefaatçi eylesin. Yani burada şefaat eder mi Kur'an okuyan için? Bir soru akla gelebilir. Zaten bizim mesnetsiz yani konuşmamız mümkün değil. Olabilir. Belki dil sürçmesi olursa onu telafi ederim. Bu bakımdan şefaat da haktır. Olacaktır. Gerçektir. Tabi en büyük şefaati sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yapacaklardır. Müminler, Allah Azimüşşan bizi inşallah onun şefaatine nail eylesin. Sebepleri halk edecek, kurtuluşa ermemize, böylece rahmetine Cenab-ı Allah'ın ermemize bunlar vesile olacaktır. Çünkü Cenab-ı Allah'ın rahmeti, evet, yerleri gökleri kaplamıştır. Evet, rahmeti sonsuzdur. Gazabı Rahmetim gazabımı geçmiştir buyuruyor. Rahmet sahibi. Gün gününün sahibi. Er-Rahman Er-Rahim'dir. Allah Azimüşşan. Onun için Kur'an'da okuyanları için şefaat edecek müminler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yani Kur'an'ın diliyle şöyle buyuruyor. İkra, oku vertaki ve sonra yüksel. Nereye yükseleceksin? Yani manevi makamların olsun. Allah katına yüksel. Çünkü bu kelamullah'tır. Allah Celle ve Ala Hazretlerinin evet emirleri nehileri içerisinde olan Kitabullah. Onun için dedim ya şefaat hususu var. Okuyacağı zaman nasıl okuyacağız? Tabii ki düşüne düşüne, tefekkür ede ede. Tedebbür diyorlar eskiler. Düşüne düşüne de okuyacağız. Manasını anlamıyorsan anlamaya çalışacaksın. Ama herhalde anlamıyorsan bir cennet geçiyor, bir cehennem geçiyor. Bunları anlıyorsun demektir. Demek ki orada bir tehditler var. Belki anlayabileceğin tabii ki bir ilim işidir bu hep. Alimlerin hepsi de her şeyi biliyor mu? Yok. İlim sahibi olanlar. Bu bir din ilimler bir deryadır, bir okyanustur. Ne kadar alabilir? Ben her şeyi biliyorum diye ortaya çıkan kişiler hiçbir şey bilmiyorlar. Evet. Onun için değil mi? Hani ağlaya sızlaya bazen rahmet ayetleri geldiği zaman Kur'an okunurken bunlar söylenir. Rahmet ayetleri geldiği zaman Ya Rabbi anlıyorsa beni de rahmet ayetlerinde tebşir ettiğin kişilerden kıl. Azap ayetleri geldiği zaman Ya Rabbi beni onlardan kılma diye dua etmek. Değil mi? Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul. Hepimiz okuyoruz. Buralardan söyleniyor. Gelirse okuduğun zaman Ya Rabbi beni mağfiret et. Rabbena ufirli beni mağfiret et. Ve li valideyye anamı babamı da mağfiret eyle. Ve lil müminine ve müminlere de mağfiret eyle. Yevme yekumul hesap, hesap gününün olacağı zamanda mağfiret eyle. Onun için müminler sevgili Peygamber Kur'an ile ikra ve ve oku ve yüksel. Oku yüksel. Düşünerek oku. Tedebbür ederek oku. Tefekkür içerisinde oku. Evet. Zaman zaman okuduğunda evet aşkullah'tan olsun, Cenab-ı Allah'ın aşkından olsun, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in getirdiği emirlerle ona olan evet muhabbetten olsun, gözyaşlarında bir iki damlasın, yani manasında. Haşyetullah, Allah korkusu olsun.
Onun için müminler El Kur'anu şafi'un ve müşeffe'un buyurmuş sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an şefaat edecektir okuyana da ve şefaati de müşeffa, kabul olunacaktır. Evet. Kur'an-ı şafi'un ve müşeffa mahilun. Ve o bir eğlence, oyun değildir. Kim ki onu rehber edinir, lider edinirse onu, evet, onu götürür cennetin içerisine sokar, cennete kadar götürür. Ama onu men ceale halfe zahrihi, arkasına atarsa, tanımazsa o zaman onu sâkahu ilen nar, cehennemin ortasına atar buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Onun için bu iki sureyi okuduktan sonra Allah şefaatçimiz kılsın dedik dinleyen ve okuyan dinleyenleri de. Tabi Kur'an içerisindeki amel, içerisindeki olanlarla amel edilmesi icap eden bir kitaptır. Müminler, evet, yani ne yapalım? Burada söz gelimi bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. O bakımdan okuduğum bu iki surede gönlüm arzu eder, baştan sona da hiç olmazsa ayetlerin hepsini, manasını teker teker size anlatmaya çalışacağım. Yani manasını söyleyeyim, yorumuna gitmeden. Ama bu mümkün olmuyor. Onun için bu Kıyamet suresinde Cenab-ı Allah La uksimu bi yevmil kıyamet buyuruyor. Kıyamet gününe yemin olsun manasındadır bu. Yani şöyle de tercüme edilmiştir. Evet. Yani Kur'an kıyamet gününe yemin etmeye ne gerek var? Ben azimuşşan bunun olacağını biliyorum. İman eden müminler de buna kabul etmişler. Peygamberler de bunu söylemişler. Buna gerek yok. Şeklinde buradaki la'yı, yani tefsircilerin diliyle, Arapça dili, zaidi olarak kabul edeni fazladan gelmiştir. Aslında la'yı kaldırdığımız zaman tuksimu bi yevmil kıyamet, kıyamet gününe yemin ediyorum, yeminle söylüyorum. Ve az önce söylediğim gibi. Müminler, tabi eyahsebul insanu en yutrake suda, insan dünyada başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Üçüncü ayet-i kerime. Müminler böyle bir şey kabil değildir.
Bu mümkün değildir. Rabbimiz bize peygamberi vasıtasıyla bunların evet gerçek olacağını ve inkarcıların hüsrana uğrayacak olduklarını evet ne yapıyor? Haber veriyor. Müminler açık gönülle, açık gözle dinleyelim. Bu dünyada uykuda olan, gaflette olan öldüğü zaman uyanınca o zaman iş işten geçer. Ennâsü niyâmun. İnsanlar uykudadır, uykuda. İzâ mâ tuntebehu. Evet, ne olur? Öldükleri zaman diyor. Ölmeden önce uyanmak, gafletten ayıkmak gerekiyor. Mümin kardeşlerim, tabi böyle tehditler, azap ile, yasak ile, yasaklarla bizi yola getiriyor Kur'an-ı Kerim. Azap ile korkutuyor. Onun için herkes buna göre hareket etmesi icap eder de. Müminler, tabi inkar eden kişiler için veyahut da hani gönlünde dünya sevdası olup da ahiret için hiç herhangi bir şey hazırlamayan kimseler, kişiler için kella bel tuhibbunel acile. Hayır, hayır. Siz acileyi, dünyayı çok seviyorsunuz. Ona taparcasına dört elle sarılıyorsunuz da ve tezerûnel ahire, ahireti ihmal ediyorsunuz, geriye atıyorsunuz. Ama ne olacak? Ahirette hemen yarın gelecek gibi değil. Şeytan insana vesvese veriyor. Aziz müminler, Kur'an onun için buyuruyor ki çok aldatan şeytan size gurur kibir vermesin. La yegurrennekum, evet, size gurur kibir vermesin. Sizin kan damarlarınıza giriyor. Sizi yolunuzdan saptırmaya çalışıyor. Evet, zihinlerinize çeşitli olmayacak sorular getiriyor. Var mıdır acaba şeklinde değil mi, şüpheye düşürmeye çalışıyor. Zaten inanmayan münafıklar, ateistler onların başına yularını geçirmiş. Onlarla pek fazla ilgilenmiyor. En fazla kiminle ilgileniyor? İman eden müminlerle ilgileniyor. Çeşitli vesilelerle onları saptırmaya çalışıyor. Onun için dünyayı çok seviyorsunuz. Sevmez mi diyor? Tabii sever. Sever insan ama tabii sever. Malı da sever, evladı da sever, parayı pulu da sever. Ama taparcasına değil. Bunların bir emanet olduğunu bilir. Malının 40'ta birini zekat olarak verir, sadaka verir. Ben çalıştım, ben elde ettim şeklinde cimrilik yapmaz. Mümin kardeşlerine de infak eder. İhtiyaç olanların ihtiyaçlarını giderir. İslam budur. Onun için böyle güzel bir düzen, ne diyorlar, sosyal düzeni hiçbir sistem getirememiştir. Bakın, bakın bugün dünya üzerinde bazı devletler biz sosyalizmi seviyoruz, sosyalizmi idare ediyoruz diyorlar ama insanların sosyal haklarını dört dörtlük verebiliyorlar. Veremiyorlar. Çünkü bir noktaya gelince yüzde belki üçünü beşini ancak temin edebiliriz. Ama Kur'an diyor ki sorumlusun, sorumlusun mümin. O halde malını, zekatını ver, mümin kardeşine, komşuna iyi davran. Sonra mümin olarak birbirlerinize hakkınız vardır. Evet. وَلِلْ اَنْوَالِ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. İsteyiciler, dilenciler, isteyici kişiler için, efendim, muhtaçlar için onun mallarında onların hakları vardır. O itibarladır ki dünya tabii sevilebilir. Evet ama bazen iyyâkum ve hadra'ed dimen, şu yeşil gibi olan dünyaya böyle taparcasına tapmayınız, ondan sakınınız, sizi sakındırıyorum buyurmuş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ama zaman zaman bu hususlara temas ederken müminler diyorum ki وَلَا تَنْسَ, daha doğrusu Cenab-ı Allah buyuruyor, bu ayeti hatırlatıyorum. وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan da nasibini unutma. Tembel olma, çalış. Evet ve ailenin nafakasını temin eyle. Böyle sevmek tabiatıyla o kadarcık sevgi. Bu bir kınanan husus değildir. Bu dediğimiz, denilen ayet-i kerimede haber verilen kişiler dünyadan başka artık ölünce iş bitiyor. Hesap yok, kitap yok, cennet yok, cehennem yok, mahşer yok. Bunları inkar ediyorlar. İşte kella bel tuhibbunel acile fetezerûnel âhire. Ahireti geri atıyorsunuz, arkanıza bırakıyorsunuz, ihmal ediyorsunuz. Vucuhun yevme idin nâzıra. Haberiniz olsun. O gün, o günde öyle yüzler vardı ki nadıra, parlamaktadırlar.
Parıl parıl parlıyorlar. Evet, ila rabbiha nazıra. Rablerine baktıklarından dolayı, nazar ettiklerinden dolayı. Ne kadar büyük bir mutluluk değil mi? Müminler şu müjdeleri alıp şöyle içinize sindirin, bir daha çıkmasın. Zihninize, hafızanıza sindirin, bir daha çıkmasın. Kulaklarınıza küpe olsun müminler. Bak öyle yüzler var ki parıl parıl parlamaktadır. Ve Rablerine bakıyor. Çünkü yani teşbihte de hata olmasın ama mesela güneş değil mi bir parlaklık. Bir aynayı tuttuğunuz zaman değil mi sizi de aydınlatıyor ve ondan sonra ondan yansıyor. Sanki güneş onun yüzüne vurmuş da parıl parıl parlatıyor ya. Yani teşbihte hata olmasın. Cenab-ı Allah ahirette müminlere tecelli ettiği zaman o şekilde olacak. Nur-u ilahi onların yüzlerini parlatacaktır. Tabii ki böyle olmak, evet, mütekamillerin işi olacaktır ki inşallah Rabbimiz bizi onlardan kılsın. Ama müminler gelen ayeti kerimede de ve vucuhun yevme idin bâsira, öyle yüzler vardır ki bunlarda evet yüzünden düşen bin parça olur derler ya, abuz, böyle yüzünü ekşitmiş, yüzü kaşı dökülmüş bir vaziyette, başları önde bu şekilde üzüntülerine baha biçilmez. Üzüntülerini ifade etme mümkün değil. Bu şekilde yüzleri asık bir şekilde olacaktır buyuruyor. Kimler? Evet, bu sorunun cevabını müminlerin dışında olanlar diye cevaplandırıyoruz. Tazunne en yuf'ale biha fakira, sanki onun, evet, onun var ya, onun beli kırılacak gibi veyahut da evet onun beli kırılacak gibi olur. Yani bu şekildedir. Kella izâ belagatit terâkiye. Hayır, hayır, hayır. İzâ belagatit terâkiye, can köprücük kemiğine gelip dayandığı zaman ve kîle men râk. Artık okuyacak, üfleyecek doktor mu olur, başka bir şey mi olur? Çünkü değil mi? Yok mudur diye denilir. Bu şekilde söylenir. Çare nedir? En yakını ölüyor. Hemen koşu ölmek üzere sekerat-ı mevt halinde. Yani böyle bir tabloyu Rabbimiz önümüze koyuyor. Okuyacak, bundan kurtaracak bir kimse var mı? Yok. Evet. Tazanne ennehul fırak, ama kişi de o zaman anlar ki ayrılık zamanıdır. Kişi de anlar, yanındakiler de anlar. Ama tabii en iyi anlayan kişiler artık söz söylemeye gücü yetmez.
Evet, bir tavsiyede bile bulunmaya gücü yetmez. Allah imkan ve fırsat verirse müminlere tabi kelime-i tevhid ile La ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, ondan sonra Allah Allah diye can verir. Ama tabii ki nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Kur'an'la, namazla yaşayanlar o şekilde ölecekler, öyle Allah'ı zikrede ede öleceklerdir. O zaman anlar İlâ rabbike yevme idinil mesâk. Bugün sevk edilme zamanı Rabb-ı Zülcelal Hazretlerinedir. Evet. Ayak ayağa da dolaşır. Bir önceki ayet-i kerimede o var. Ölme zamanında değil mi? Hareket eder, ayağı ayağına dolaşır. İlâ rabbike yevme izinil mesâk felâ saddaka ve lâ sallâ velâkin kezzebe ve tevellâ. O kişi böyle ölecek olanlar kim olursa olsun. Denilir ki bu ayeti kerime, müminler toparlıyorum mevzuyu, 5 dakika geçti görüyorum. Ama birazcık evet mevzuyu toparlayalım. Geç kalma imkanı olanlara da bir fırsat tanıyalım. Her nedense Cuma günü biraz hafiften alıyoruz işi. Aslında biraz acele etmek, hayırdır, Cuma günüdür, acele etmek lazım. Denilir ki, rivayet edilmiş ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ebu Cehil'in omuzunu tuttu, ona nasihatte bulundu ve dedi ki, yani bir kıyamet günü, bir ölüm var, kıyamet günü var, hesap var dedi. O da şunu söyledi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen beni ölümle ondan sonra ahiret günüyle mi tehdit ediyorsun? Yemin ederek söylüyorum ki bu vadide, Mekke vadisinde benden daha şerefli, benden daha kuvvetli, evet hiçbir kimse yoktur. Senin bu tehdidine aldırmıyorum, ehemmiyet vermiyorum. Müminler bunu söyledi ya, işte bu ayeti kerime müfessirlerin söylediğine göre o münkir hakkında gelmiştir. Ve tabi ilk harpte de en korkunç bir şekilde hatta sahabilerin en zayıfı, en cılızı tarafından kafası uçurulmuş ve ondan sonra göğsünün üzerine basılmıştır. Böyle bir şekilde ne olmuştur? Mahvolup gitmiştir. Ben en kuvvetliyim diyor ya işte orada. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, evet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e baş kaldıran, onu bu şekilde din alay istifham ile, istihza ile karşılayan akıbetini görmüştür. Onun için işte orada görülmüştür. Onun için Cenab-ı Mevla buyuruyor ki فَلَا صَدَّقَ Ve la salla. O tasdik etmedi, iman etmedi. Getirilenleri, söylenenleri, peygamberlerin haber verdiklerini kabul etmedi. Ve la salla ve namaz da kılmadı. Müminler, onun için biz tasdik ediyoruz, iman ediyoruz. Namazımızı da ihmal etmememiz lazımdır. وَلَاكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّا ve o yalanladı, ondan sonra yüz çevirdi. ثُمَّ ذَهَبَ اِلَى اَهْلِهِ يَتَمَطَّى. Böbürlenerek, kibirlenerek, omuzunu silkerek böyle hani bu gururlu bir vaziyette ailesine gitti. Belki orada yaptığını orada ailesiyle söyledi. Güldüler, eğlendiler. Bak bak işte şu, böyle böyle denildi. Ben de ona bu şekilde dedim. Çünkü karısı da zaten malum kişilerdendi. Ümmü Cemil değil mi? Tebbet suresinde de ifade edildiği gibi ne oluyor? Seyasla naran zâte lehebin ve emrâtuhu hammâletel hatab. Ne zannediyoruz? İnkarcıların başına geleceklerinden bunlardan haberi yok mu? Öyle mi? Öyle zannediyorlar onunla ama Allah vaadinde hulfetmez müminler. Bak seyasla naran zâte lehebin, parıl parıl parlayan, alev alev yanan o ateşin içerisinde hem o inkarcı hem de hanımı atılacaktır. Fî cîdî hablun min mesed. Onun boynunda da zincir olduğu halde, bukağılar olduğu halde böyle atılacaktır. Onun için felâ saddaka ve lâ sallâ. Namaz kılmadı, tasdik etmediği gibi ailesine gitti böyle böbürlene böbürlene, gururlana gururlana gitti de evet böyle oldu ama Rabbimiz buyuruyor ki evlâ leke fe evlâ, sümme evlâ leke fe evlâ. Ona yazıklar olsun. Binlerce defa sonra tekrar yazıklar olsun ona. Eyahsebul insanu en yutrake suda. Rabbimiz de işte burada buyuruyor ki ne olursanız olun, kim olursanız olun, başıboş bırakılacak değilsiniz. Öyle olduğunu mu zannediyorsunuz? Buyuruyor Rabbimiz. Kıyamet suresinde gücüm yettiği kadar bu surelerin ikisini okuduk. Birinci sureden evet müminler birkaç ayet-i kerimenin sadece pek fazla yorumuna gitmeden tercümesini arz ettim. Aziz müminler, tabii ki Kur'an şefaat ediyor. İçerisindekilerle amel edelim.
Kur'an bize bütün dertlerimize devadır. O oyun eğlence değildir. Onu hafife alanın Hazreti Allah kasemehullah belini kırar. Müminler bizde adettir. Okumak için aldığımız zaman, ha bir de abdestli olarak dokunulmaz buna. Efendim yıkanmamız icap ettiği zaman, boy abdesti almamız icap ettiği zaman veya hanımların özel hallerinde durum bitmeden, yıkanıp temizlenmeden Kur'an-ı Azimuşşan'a dokunmak, el sürmek haramdır. La yemessuhu illel mutahharun. O Kur'an'ı ancak temiz olanlar el sürerler. Ezberden okumak hususu ayrıdır. Abdestsiz olunmadığı takdirde ama büyük abdest hususu değil. O bakımdan ne yaparız aldığımız, okuduğumuz zaman okumaya başlarken 3 defa okuruz. Öyle gördük. Bizim adetimiz o. Saygıyla bağrımıza basarız. Güzelce bir tenha yerde açarız, okuruz. Gözyaşımızı dökebiliyorsak dökeriz. Cenab-ı Allah'a dua ederiz, yalvarırız. İndirdiğim bu Kur'an hürmetine Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e hayırlar ihsan eyle, şerlerini def eyle, dualarımızı kabul eyle diye dua ederiz. Sonra bitirdik, yine öperiz 3 defa, başımıza koruz. Ondan sonra da evimizde en yüksek mekana koruz. Göbekten aşağıya Kur'an'ı zaruret hali müstesna, bunun da var. Bunlar çok iyi durumlardır. Evet, olmadan demek ki mümkün olduğu kadar yüksek mekanlarda tutarız. Evet, başımızın tacıdır. Kur'an başımızın tacıdır. Çok okunan, söylenen bir hadis var. Men kara'el Kur'ane ve amile bihi ulbise validahu tacen yevmel kıyame. Sadaka Resulullah. Kim Kur'an okur, gençler sizedir bu hitap. Ve yaşlar olsun size de hitap. Kim Kur'an okur, yalnız şart şu, ve amile bihi, içindekilerle de amel ederse, öyle basit de değil ha, basit de değil. Ulbise validahu, o kişinin anne babasına, okuyan anne babasına giydirilir. Tacen bir taç giydirilir ki yevmel kıyamet, güneşten parlaktır o tacın aydınlığı, annesine babasına böyle bir taç giydirilir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü böyle buyurmuştur. Müminler, bunlar bize haber verilmiş büyük müjdelerdir. Annenize babanıza iyilik mi etmek istiyorsunuz? Dünyadayken hayattayken kıymetini bilmediniz. Ama bir zaman geldi, ha baktınız ki ya herkes gidiyor, ben de gideceğim, ne yapayım?
Evet, değil mi? Onun için hayır hasenat yap, Kur'an oku, ona bağışla. Sevaplar ulaşır müminler. Kim ne derse desin. Başka la kıymete lehu, kıymeti olmayan sözlere hiçbir zaman itibar etmeyin. O bakımdandır Kur'an'a hürmetimiz budur. İçerisinde Rabbimizin emirleri, nehileri vardır. Kim men erade en yetekelleme rabbe felyekra'el Kur'an. Müminler dikkat edin. Sevgili Peygamberimizin sözüdür. Kim Rabbi ile konuşmak istiyorsa lütfen Kur'an okusun. Musa Kelimullah olarak Tur Dağı'nda öyle istedi. Sen işte bu lütfa her Kur'an açıp okuduğun zaman kelim oluyorsun. Yani Kelimullah oluyorsun. Allah'la konuşur oluyorsun. Rabbul Alemin hepimize tedarikler nasip eylesin. El-Fatiha.